Bir milletin dirilişinin sembolü, bağımsızlığın manifestosu. Sadece on kıta ama yüzyıllara meydan okuyan bir ruh, işte bu İstiklal Marşı'nın hikayesi. Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden doğan Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk çığlığı bin dokuz yüz on sekiz yılında Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Osmanlı İmparatorluğu Mondros Mütarekesi'ni imzalamak zorunda kaldı. İmzalanan antlaşma bir imparatorluğun sonunu getirirken Anadolu'yu da işgallerle dolu karanlık bir döneme sürükledi. İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar ve Yunanlar vatan topraklarını parça parça işgal etmeye başladı. Anadolu'nun dört bir yanında açlık, yokluk ve umutsuzluk kol geziyordu. Ancak bu karanlık tablo bir milletin uyanışına da sahne olacaktı. Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkışı Türk halkı için bir kıvılcım oldu. Anadolu'nun dört bir yanında direniş ateşi yakıldı. Kadını, erkeği, genci, yaşlısıyla bir millet bağımsızlık için tek yürek oldu. İşte bu mücadelenin ruhunu sonsuza dek yaşatacak bir marş gerekiyordu. Bir marş ki hem o günlerin acısını hem de bağımsızlık tutkusunu anlatsın. İşte bu marş Mehmet Akif Ersoy'un kaleminden doğdu. İstiklal Marşı. Şimdi İstiklal Marşı'nın hikayesine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bir yolculuk ki bir milletin nasıl korkma diyerek ayağa kalktığını anlatıyor.
Milli Marş için bir yarışma açıldı. Kazanana büyük bir para ödülü vaat ediliyordu. Ancak bir isim, vatan için yazılacak şiir asla parayla satılmaz diyerek yarışmaya katılmadı. Mehmet Akif Ersoy. Onu ikna eden dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi oldu. Akif, Ankara'daki Taceddin Dergahı'nda gece gündüz demeden çalıştı ve o ilk mısrayı yazdı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Hamdullah Suphi coşkuyla İstiklal Marşı'nı okudu. Milletvekilleri ayakta alkışladı, gözyaşlarına boğuldu. Mehmet Akif, bu marş artık milletindir diyerek ödülü reddetti. O şiir bir milletin bağımsızlık ateşini sonsuza dek tutuşturacak bir manifesto oldu. Mehmet Akif'in yazdığı bu eşsiz şiir bir de besteyle taçlandırılmalıydı. Bu kez bir beste yarışması düzenlendi. yirmi dört farklı beste arasından Osman Zeki Üngör'ün hazırladığı eser seçildi. bin dokuz yüz otuz yılında ise İstiklal Marşı resmi olarak artık Türkiye Cumhuriyeti'nin milli marşı olarak ilan edildi. Bugün her satırında Mehmet Akif'in ruhunu taşıyan bu marş, okullarda, stadyumlarda, şehitliklerden sınır karakollarına kadar her yerde yankılanıyor. Sözleriyle bize şunu hatırlatıyor. Hakkıdır hakka tapan, milletimindir istiklal.
İstiklal Marşı sadece bir metin değil, bir milletin kimliği, direnişi ve onurudur. Mehmet Akif'in dediği gibi Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Çünkü o marş tarihin en büyük dersini verir. Bağımsızlık asla teslim olmamaktır.